yirmi üç Haziran Pazar İstanbul Veliefendi'den İstanbul Yarış Programı'ndan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. İstanbul'da dokuz koşuluk bir program var. Biz tüm koşuları değerlendireceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu değerlendirme genel bir değerlendirme olarak yine bankolarımı söyleyeceğim. E, fakat e, son dakika yine grubumda şablonumu paylaşacağım arkadaşlar. Yarın son dakika bilgileriyle grubumda şablonumu paylaşacağım. Genel bir değerlendirme yapacağım ben gün özelinde şu anda. E, birinci koşuyla başlayayım. E, birinci koşuyla e, dört ve yukarı yaşlı Arapların iki bin metrelik sentetik kum pistte gerçekleştireceği dişlere özel şartlı dört mücadele arkadaşlar. Yamak iki, Yamak iki Apantler e, bu koşuda start alacak. Benim bu koşuda bir net bankom var. Yani banko ile başlayacağım. E, dört numaralı Silahlı Kız arkadaşlar. Bu Silahlı Kız e, çıkmış olduğu İstanbul'da son çimde şartlı dört dişlere özel bin dokuz yüz çimlik me-, e, mücadelede ikincilikle ayrılmıştı. E, o yarışı e, çok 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 iyi koşmuştu. Sonrasında e, iki defa Ankara pistinde e, güzel yarışlar yapan ama son yarışında e, Akın Sözen'le beraber e, yarışını ölçü almıyorum arkadaşlar. E, sevdiği sentetik kum piste geliyor. Uzun mesafeyi de seviyor. Ekürü avantajı da var. E, tüm her şey Silahlı Kız ve Günyeli'nin lehine arkadaşlar. Ben bu koşuyu e, Cem Altun'la Silahlı Kız'ın kazanmasını bekliyorum. E, birinci koşuyla Banko ile beraber başlıyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde üç yaşlı İngilizlerin iki bin yüz metrelik çim pistte gerçekleştirici handikap on dört mücadele. E, son iki yarışında bence jokey hatalarından kaybeden e, burada üç numaralı Serdar Ekrem'le başlayacağım arkadaşlar. Dilba ilavesi ve kapalı gözlük e, takası aldıktan sonra e, bence e, çok iyi yarışlar yapan fakat jokeylerin bir nevi hatalarına maruz kaldığı Serdar Ekrem e, çok formda olan isim Gökhan Kocakaya tercihiyle yarışı kazanmaya çok yakın arkadaşlar. Alternatif banko olarak değerlendirebilirsiniz. Ee, Serdar Ekrem gelirse gelmezse de bu koşudaki herkesin gelme şansı var arkadaşlar. Ben Serdar Ekrem alternatif banko olarak sizlere öneriyorum. Ee, gelme, gelmezse de iki numaralı Hitman öncelikle, sonrasında dört numaralı Kurt Reis ve bir numaralı Danger Zone'da devreye girebilir. Ama Serdar Ekrem alternatif bankoyu e, sizlerin altılarınızı kolaylaştırmak için e, tek atabilirsiniz Serdar Ekrem'e. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim pistte gerçekleştireceği şartlı beş mücadele arkadaşlar. Ben son yarışında da E, banko verdiğim, bizi yanıltmayan ama biraz zor kazanan Luxor temsilcisi Cazador de Osos'la başlayacağım arkadaşlar. Ahmet Çelik'le beraber uyum sağladığını düşünüyorum Cazador de Osos'un. Ben bu yarışı da kazanmaya yakın olarak görüyorum. Alternatif banko adayımdır. iki numaralı Cazador de Osos. Arkadaşlar dediğim gibi yani alternatif bankoların benim çok önde tuttuğum isimler. Ee, yani laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten tutmasam söylemem. Yani dört tane ismi sayar geçerim. Cazador de Osos'u diğer isimlerden çok ön planda tutmakla beraber üç numaralı Nart Ateşi'nin de iyi bir yarış yapabilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Sonrasında da bir numara Al Kardeşler, Al Kardeşler deyip geniş şablonda buraya geçebiliriz. Fakat küçük e, misli kuponlarda Cazador de Osos e, tek olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, Cazador de Osos gelmezse de dediğim gibi üç numaralı Nart Ateşi ve sonrasında bir numaralı Al Kardeş yeri olanlar için değerlendirilebilir. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde üç yaşlı Arap'ın bin dört yüz metrelik çim pisti katılacağı maiden mücadele ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağı olacak arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi İstanbul ikinci altılısı zor bir mücadeleyle başlıyor. Birbirine denk isimler. Ben bu koşuya on numaralı Aybenova ile başlayacağım arkadaşlar. Özcan Yıldırım'la start alacak isim. E, son çim yarışında bin üç yüz metrelik çim yarışında bir boy iki boy geç çıkmıştı. İkincilik elde etmişti. O ikinciliğiyle beraber benim beğenimi kazanmıştı. O gün Ali Yıldız biniyordu arkadaşlar. Bugün Özcan Yıldırım bilecek. Aybenova kuponların olmazsa olmazı. E, ilk sıradan yazalım Aybenova. Sonrasında e, Ali Yıldız'ın kendi tercih ettiği iki numaralı Faik Bey arkadaşlar. Son yarışında yine Ali Yıldız binmişti. İkincilik elde etmişti. O gün hem padokta hem saha içerisinde gayet başarılı bir görüntüsüyle dikkatimizi çekmişti arkadaşlar. Ali Yıldız da e, burada kendisi tercih etmiş Faik Bey'e binmeyi, e, bilginiz olsun. Sonrasında Tamer'in oğlu temsilcisi Vedat Abiş'le beraber çıktı. üç yarışta kazanamadı, kazanamadı. Sonrasında bir Ayhan Kurşun tercihi oldu. Ayhan Kurşun'la çıkmış olduğu yarışı ben beğenmedim. Fakat Vedat Abiş'le beraber uzayan mesafede şanslı olduğunu düşünüyorum. beş numaralı Kaya Dünyası ve altı numaralı Kimsesiz Baba iki avantajıyla buraya yazılması gereken bir de diğer isim olur arkadaşlar. Sonrasında üç numaralı Galozzo, Golozzo Tamer'in oğlu temsilcisi. Ee, ben bu ismin de e, son yarışını, yani ilk yapmış olduğu yarışı Mehmet Kaya ile beraber beğenmiştim. O gün padokta da beğenmiştim. E, İdman pistine gayet sağlıklı görüntüsüyle kuponlarda yer alır. dört numaralı Green Mile Mehmet Akyavuz'la beraber e, yazılması gereken isimlerden bir tanesi ve son olarak da bir numaralı Kahraman Evlat diyeceğim arkadaşlar. Bu Kahraman Evlat'ın daha çok meydanda kalmak gibi bir niyetini sezdim ben. Yani böyle isimleri söylüyorum. Herhangi bir bilgim yok arkadaşlar. Yani meydanda bir iki yarışta gider diye düşünüyorum Kahraman Evlat ama e, yarın kazanmaya koşarsa da e, kazanmaması için hiçbir sebep yok arkadaşlar. E, dördüncü koşudaki sıralamam on, iki, yedi, beş, üç, dört ve bir şeklinde olacak.
Günün beşinci koşusuna gelecek olursak üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metrelik çim pistte gerçekleştireceği şartlı dört mücadele. Ben burada bir numaralı Harlan Draka ile başlayacağım arkadaşlar. Luxor temsilcisi. Son yarışının Akın Sözen'le beraber handikap yirmi bir mücadeleye çıktığı yarışta bin yüz metrelik çimdeki e, birincilik elde etmişti. O yarışta kapalı gözlüğü çıkartan, sadece dil bağıyla start, e, start alan, e, koşan isim. E, bence e, bu sadece dil bağı ilavesi bence isme yaradı arkadaşlar. Kapalı gözü çıkarttıktan sonra çok güzel bir birincilik elde etti. iki yüz metre uzayan mesafede ben başarılı olabileceğini düşünüyorum bir numaralı Harlan Draka'nın. Fakat dört numaralı El Maestro Harlan Draka'nın birincilikte ayrıldığı mücadelede e, altıncılıkla ayrılmıştı. El Maestro o gün üzerinde İbrahim Sefa Söğüt tarafından hiç üzülmedi. Aksine Harlan Draka e, bir mücadelenin içerisine girdi. yirmi bir günlük gelecek e, bir e, yirmi bir gün aradan gelecek iki isim de e, dinlendirilmiş olarak geliyor. Yani gayet e, güzel bir ara, mantıklı bir ara. Fakat El Maestro'nun e, ben Harlan Draka'ya ciddi anlamda bugün e, yani yarın e, diş geçirebileceğini düşünüyorum. bir ve dördü ayrımsız olarak kuponlarımıza yazalım arkadaşlar. Sonrasında rakip arayacak arkadaşlara da e, yerleri varsa üç numaralı Diamond Brothers'a bir çarpı atmalarını tavsiye ederim arkadaşlar. beşinci koşudaki sıralamam bir numaralı Harlan Draka ve dört numaralı El Maestro istisnasız beraber bir şekilde yazalım. Yeri olacak arkadaşlar da üç numaralı Diamond Brothers'a yer versin arkadaşlar. Burada yeri olan arkadaşlar bir ve dördün dışına çıkacağını düşünüyorsa bu yarışın tuttuğu isimler varsa kesinlikle eklesin arkadaşlar. Bu yarışta ters bir isim gelmesi söz konusu olabilir. Fakat ben e, kurgumu bir dört üç üzerine yaptım ama bir dört ayrımsız olarak tutuyorum. Günün altıncı koşusuna gelecek olursak üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik çim pistte gerçekleştireceği kısa vade sekiz Şade Eli Yeşil koşusu arkadaşlar. Bu koşuda bir numaralı Edgar Native Kan temsilcisi, e, çim pisti. E, bence sentetik pisti biraz daha başarılı bu isim. Ama çim pisti de iyi yapıyor diye düşünüyorum. E, güçlü gruplarda çim pisti yarışları var. Fakat e, birincilik yani çim pistte birazcık zor kazanan isim. E, yani yarın Özcan Yıldırım yaparsa e, bu yarışı kazanmaya yakın olarak görüyorum bir numaralı Edgar'ı arkadaşlar. Ama arkasında bir e, sürpriz isim söyleyeceğim. Edgar'ın arkasında bir sürpriz isim yer vereceğim arkadaşlar. O isim de iki numaralı Black Line olacak arkadaşlar. Hişman Çizik'le beraber Black Line'den iyi bir yarış bekliyorum. Son yapmış olduğu grup üç mücadele yarışta bin altı yüz metre mesafe yarışta ben gayet beğendim. Ondan önce Ankara'da yine grup iki mücadelede tabelada kendini gösteren, ondan önceki yarışta kısa mesafe Adana'da, çok özür dilerim. Adana'da bir e, birincilik elde eden Startta geç kalmasına rağmen iki numaralı Black Line Hişman Çizik'le beraber e, ben bu yarışın sürprizini gerçekleştirmeye e, yakın olarak görüyorum. iki numaralı Black Line arkadaşlar. Muhtemelen yarın çok gerilerde kalır. Ee, Ankara'dan buraya gelecek isim. Hazırlıklarını da Ankara'da yapan isim. E, bence bu yarışın sürprizini gerçekleştirebilir. E, normal kuponlarda e, Edgar Tekin'e gidilebilir. Fakat Edgar gelmezse burada ben sürpriz isimlerden iki numaralı Black Line sürprizi gerçekleştireceğini düşünüyorum arkadaşlar. bir ve iki benim ayrımsız sıralamam olacak. Burada bilginiz olsun. Yani diğer yani yüksek A G F'li çıkacak. Yani daha çok fazla isim var arkadaşlar. Mesela yarın bence Suntime çok yüksek A G F'ye koşar. Operasyon yani yine yüksek A G F'ye koşar. Subutay var mesela. Fakat ben bu isimlerden nazaran iki numaralı Black Line'ı bir numaralı Edgar'a rakip olarak görüyorum. Ya bir numaralı Edgar kazanır ya da iki numaralı Black Line kazanır diye düşünüyorum bu koşuyu. Fakat tuttuğunuz isim varsa buraya kesinlikle ve kesinlikle etkileyin, ekleyin. Ben bu koşuda biraz risk alıp bir iki şeklinde geçeceğim. Günün yedinci koşusuna gelecek olursak dört ve yukarı yaşlı Arapların bin altı yüz metre için pistte gerçekleştireceği handikap on yedi mücadele. Şu koşuya şöyle baktığımda arkadaşlar, yani kağıt üzerinde e, Dektere'de e, çok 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 zor bir koşu gözüküyor. Birbirine denk isimlerin, fakat e, bence burada Subuki diğer isimlerden kaliteli ama altmış üç kilosu var arkadaşlar. Mustafa Çiçek'le beraber altmış üç kilosu çok fazla. E, baktığımda yarış hayatında bayağı inceledim arkadaşlar bu koşuyu. E, altmış üç kilo ile Subuki hiç yarış kazanamamış. Koşmuş beş tane yarış. Fakat hiç kazanamamış. altmış iki kiloyla da kazanamamış. sekiz yaşındaki ismi altmış üç kilo bin altı yüz metre çimde ağır gelebilir. Bu kiloyu kaldırmayabilir. Ben öncelikli olarak burada bomboş kilosuyla altı yaşındaki Baba Mevlüt temsilcisi Baş Kasap'a yer vereceğim arkadaşlar. Gökhan Kocakaya ile beraber altı numaralı Baş Kasap'ın bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Alternatif banko adayımdır. Yarın da sürpriz olarak bu koşuya çıkacağını düşünüyorum altı numaralı Baş Kasap'ın. Yani, e, ama e, yarışın gidişatı olsun, kilosu olsun, Gökhan Kocakaya deklarası olsun, e, ne kadar isim e, son iki yarışı hariç ondan önceki yarışlarda formsuz olsa da son iki yarışta birazcık kıpırdanma gösterdi. Özellikle son yarışında iki bin yüz metrelik çim pistte gerçekleştireceği, gerçekleştirdiği dört gün önceki yarışta, e, güzel bir yarış yaptı. Çok kısa ara var, dört günlük bir ara var. Fakat, e, o yarış içerisinde Gökhan Kocakaya'nın fazla üzdüğünü düşünmüyorum bu ismi. E, burada söz sahibi olabilir Başkasap, alternatif banko adayımdır. Sonrasında ağır kilosuna rağmen bir numaralı Subiki diyeceğim arkadaşlar. E, ve son olarak da dört numaralı Gubaz'da buraya geçmeyi düşünüyorum. E, altı bir ve dört şeklinde buraya geçelim arkadaşlar. Baş kasap alternatif banko alacağım. Ee, küçük misli kuponlarda banko olarak değerlendirebilir fakat çok risklidir. Ee, bu yarış çok zor bir yarış. Yer alan arkadaşlar tuttukları isimlere yer versinler. Yani bundan önceki ikinci altılıya baktığımızda biraz ikinci altılıyı kalabalık tuttum. İlk altılıda alternatif bankolar verdim fakat ikinci altılıda e, bayağı isim söyledim. E, ama dediğim gibi Edgar alternatif banko olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Burada da altı numaralı e, baş kasap alternatif banko olarak değerlendirebilir. Son iki ayakta da e, son ayakta özellikle bir alternatif banko adayım var. E, oralara da geçelim arkadaşlar. Bu koşuyu böyle kapatalım. Son iki ayağa geçelim. Günün sekizinci koşusuna gelecek olursak üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre çim pistte gerçekleştireceği maiden mücadele. Arkadaşlar e, dediğim gibi iki tane alternatif banko adayı vermekle beraber e, siz hangisini banko girerseniz bilmiyorum. İstediklerinizi e, kendi bütçenize göre yer verirsiniz. E, ben yarın şablonumu paylaşacağım. Bugün YouTube'da genel bir değerlendirme yapıyorum. Tuttuğum isimleri ve rakiplerini söylüyorum arkadaşlar. Siz yine e, tuttuklarınız, tuttuğunuz isimlere öncelikli olarak başlayabilirsiniz. sekizinci koşusuna, sekizinci koşuya gelecek olursam ben burada Yemen Rüzgarı'nı Tamerinoğlu temsilcisini on bir numaralı on bir numaralı Start Box'tan çıkacak olan tercihli olarak e, ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Ankara'da yapmış olduğu şartlı bir e, bin üç yüz metrelik kum pistte ilk yarışına çıkan fakat o gün e, bu yarış çimdi, kum pistte alınmıştı arkadaşlar. Ben bu ismin bugün kazanmaya yakın olarak görüyorum. Ankara'da yarış hazırlıklarını tamamlayan, Ankara'dan buraya gelen ve Ankara'daki idman pistinde çok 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 sağlıklı gözüken, e, ilk yarışında da e, mükemmel bir yarış yapan bana göre İbrahim Bekiroğulları'nın antrenör ettiği Metin Korucu'nun sahibi olduğu sekiz numaralı Yemen Rüzgarı yarışı kazanmaya yakın olan isimdir arkadaşlar. Ee, sonrasında rakipleri var mı? Var. yedi numaralı Şahtayım arkadaşlar. Son yarışında bir dördüncülük elde eden, o gün yine canlı izleme fırsatı bulduğum, bence e, Faruk Ruslan Bebeğin e, birazcık, yani çok fazla değil de hatalarından dolayı kaybedilmiş bir yarış. En azından ikincilik alabilirdi o yarışta. Şahtayım. Ee, yarın e, ikinci sıradan kuponlarımıza yer verelim arkadaşlar. iki numaralı Can Uçan Muhammed Bir Bilgin İdaresi'nde bu koşuya katılacak isim. E, kaliteli ellerde hazırlanıyor. E, Bursa'da yapmış olduğu bin üç yüz metrelik yarışta Mehmet Kaya ile beraber bir üçüncülük elde etmişti. İdmanlarını da Bursa'da e, yer veren ve idman pistine gayet sağlıklı gözüken iki numaralı Can Uçan kuponlarımızda yer alması gereken isimlerden bir tanesi. Son olarak da burada Haberkan temsilcisi altı numaralı Hızlı Veysel var arkadaşlar. İlk yarışını çim piste çıkan, arkasından bir ikincilik elde eden sentetik kum pistte. Sonrasında da Özcan Yıldırım'la beraber e, sebebini bilmediğimiz bir dokuzunculuk elde etmişti arkadaşlar. Yani çok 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 kötü çıkmıştı. O gün ağır A G F'ydi. Fakat yarış içerisinde fazla varlık gösteremedi. E, yarışı son sıralarda tamamlamıştı. Özcan Yıldırım da fazla üzmemiş, zaten enseye basmıştı. Dediğim gibi burada Yemen Rüzgarı e, çok ön planda gözükse de rakipleri var mı? Var. yedi numaralı Şahtayım, iki numaralı Can Uçan ve son olarak da altı numaralı Hızlı Veysel kuponların bence olmazsa olmazı. Günün son koşusuna gelecek olursak arkadaşlar, dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre çim pistte gerçekleştireceği şartlı üç mücadele. Benim bu koşuda bir alternatif banko adayım var. E, rakiplerini de söyleyeceğim. E, bugün genel bir değerlendirme yaptık arkadaşlar. Şablon olarak bakmadım. Fakat birinci altılıdaki e, yani birinci altılıda bir ana banko, e, dört tane de alternatif banko birinci altılı ganyana sığdı. Fakat ikinci altında genel bir değerlendirme yaptım. E, kendi kurgum, e, kuponum kendi grubumda olacak arkadaşlar. Gruba abone olmak için de bana X'ten mesaj atabilirsiniz. X adresim de YouTube ana sayfamda yazıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Genel bir değerlendirme yaptık. Yani siz istediğiniz isimleri cımbızlayarak alabilirsiniz. Ben bu koşuda, son koşuda e, şartlı üç mücadelede e, alternatif banko adayım. Yani ön plana çıkarttığım e, bir isim var. Bir de rakibim var. E, hemen o ismine başlayayım arkadaşlar. Bu isim dört numaralı Çalhan olacak arkadaşlar. E, uzun zamandan beri sentetik kum pistte e, gördüğümüz, fakat geçen sene e, Maiden'da e, güzel bir çim yarışı var arkadaşlar. Onun öncesinde yine Maiden'da güzel bir çim yarışı var. Çim'de e, başarılı olabilecek bir isim. Zaten e, bu isim e, Mayıs ayı gibi de e, çim yarışına deklare olmuştu, kaydı olmuştu. Fakat o gün e, çim pist değiştiği için sentetik kumda koşup üçüncülükte ayrılmıştı. Sonrasında bir tekrar sentetik kum tercihi oldu. Oradan e, buraya geliyor arkadaşlar. dört numaralı Çalhan Özcan Yıldırım'la beraber bence seveceği pistte, çim pistte e, kazanırsa e, iyi koşar. Yani kazanırsa derken yani kazanırsa sürpriz olarak bence sonuçlanır Çalhan'ın kazanması. Çünkü geri planda olacağını düşünüyorum Çalhan'ın. E, alternatif banko adayımdır. dört numaralı Çalhan. Sonrasında bir numaralı Esen Batu diyeceğim arkadaşlar. Son yarışını beşincilikle e, kapatan ama ondan önceki uzun çim pistteki yarışında E, ikincilikte ayrılan, normalde dil bağı ve yanak peluşuna start alan isim bu bugünkü koşusunda kapalı gözlük ve dil bağı alacak, yanak peluşunu çıkartacak bir numaralı Esen Batu arkadaşlar. dört ve bir burası için yeterli olabilir e, benim nezdimde. Fakat rakip arayacak arkadaşlar. Kendi tuttukları isimlerle son ayağa gelecek arkadaşlar için dört tane daha isim söyleyeceğim. altı numaralı Mert Çantay, yedi numaralı Enfes Tamer, sekiz numaralı King Rasim ve on numaralı Tunç Yılmaz boş kilosuyla bu koşuda söz sahibi olabilir. Dediğim gibi dört numaralı Çağlan alternatif bankomdur. Fakat bir numaralı Esen Batu'da çok ciddi rakibi olur. Sonrasında dileyenler söylediğim isimlere kendi bütçelerine göre yer verebilirler arkadaşlar. Ee, dediğim gibi genel bir değerlendirme yaptık. Ee, siz istediğiniz, tuttuğunuz isimlere yer verirseniz e, başarılı olabilirsiniz. Ama özellikle birinci altılımı tahminlerimi şablon olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ama ikinci altılı ganyan nezdinde böyle genel bir değerlendirme olsun, tüm koşulara yorum olsun diye yaptım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.